Başlattım.
Of ya neyse yani de dans göndereyim TikTok'a.
Umarım o odama kimse girmez, tamam. Ne kadar güzel bir gün ya. Ya dur.
Hmm. Of ya.
Ay. Ay ben de bari sıcak kahvemi gidip yudumlayayım. Ay bunu kim kurdu? Bunu kim kurdu ya? Gidip sıcak kahvemi güzelce yudumlayayım, yudumlayayım, yudumlayayım.
Kızlar,
Ne?
Efendim.
bugün denize gidecektik, unuttunuz mu?
Aa ben unuttum.
Ben unutmadım. Ben neyse ya telefonu bırak. Neyse ben de şey yapayım ya.
Tamam o zaman ben çantamı hazırlıyorum sıcak kahvemi yudumlayarak.
Üstümü
Mayolarınızı giyin, üstünüze bornozları giyin, yedek kıyafet alın.
ya ne ne acelelik ya, gelin biraz yemek yiyelim.
Ama kardeşim birazdan çıkıyoruz. <clears throat> Saat olmuş on iki. on beşte çıkıyoruz, iki saatimiz kaldı, tamam.
Evet.
<clears throat>
Tamam. Neyse ben de o zaman üstümü giyeyim yani. Çanta hazırlayayım daha doğrusu. Elmamı da bitireyim.
Hemen hızlıca mayomu giyeyim. Üstüme bornozumu da giydim. Kızlar ben hazırım, üstüme bornozumu da giydim. Sıcak kahvemi de bitireyim bari.
Tamam. Kesin yine geç kalacağım. Yani en geç yine olacağım ama bir şey olmaz.
Ben iki dakika bitirdim kahvemi.
Ay bir dakika telefondan. Of ya, yine fanlarımız kapının önünde fotolar çekilmiş. Oha, bi- bildiğin ben biz arabadayken fotomuzu çekmişler. Of ya, ünlü olmak da böyle problemleri var. Tamam, koydum.
Yine ne olmuş?
Ünlüler yine biz arabada hani bir yere gidiyorduk ya, fotolarımızı çekmiş arabadayken. Bir de kapımızın önünde evimizin fotosunu çekmişler. Bir dakika, ben çantalarınızı alıyorum hemen.
Aa.
İkinizinkini de aldım. Götürüyorum arabaya. Koyayım.
Altına da şey giyeyim bari.
Koydum. Öbürünü de koyayım. Tamam.
Of ya, saçlarımı hiç bağlı sevmiyorum. O yüzden şey yapacağım ya. Ay.
Ay yine bir sürü fan gelmiş kapının önüne.
Of ya.
Aa,
Şey, bir şey diyeceğim.
ee, <clears throat> garajı açar mısınız?
Biraz gider misiniz?
Ben arabadayım da. Baksana şu fanlara. Şu e, köprüden bizi bize selam veriyorlar.
<laughs>
Köprü müdür nedir artık dağdan.
Ay sesim de kısık ya bugün. Sabah bilmiyorum ama.
Geldik.
Çantalarınızı alın.
Bornozum ıslandı bak.
Evet, şimdi TikTok göndermezsem şey olur biraz. Evet arkadaşlar, bir tane şey denize geldik, havuz diyecektim ama.
Biz denizdeyiz.
Şimdi arkadaşlar ben alt bikinimi
Bakın işte böyle küçük bir tekne var.
almıştım. Şimdi çıkartıp giyeceğim.
Tekne turu var.
Hemen geliyorum.
Birkaç gün sonra biz de tekne turu yapacağız. Kızlar ben şelaleye gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Çıkartma.
Sonunda denize geldik arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. İnanılmaz nadiren geliyoruz. Ee, bir ay oldu gelmeyeli. Bir ay diyorum. Bir ay değil yani gerçekten bir, bir, ha, bir yıl falan olmuştur arkadaşlar. Ee, dalga geçmiyorum bu arada. Ha, neyse.
Buradayız. Çok fazla su var.
Canlı yayındayım.
Çok derin.
Ben canlı yayın açıyorum.
Aç.
Burası çok soğuk gözüküyor ama gireceğim. Aa, aslında çok güzel.
Ay ben saçımı açacağım şimdiden.
Bakın yeni karşıdaki telefon korumamı da takın. Karşıdaki yere gidelim.
Atlıyorum. Evet arkadaşlar. Evet şimdi evet altımı falan giydim.
Merhaba.
Bakın buradan da buzlar çıkıyor.
Ya siz de çok tatlısınız.
Burada çok sıcak olabilir.
Evet iyiyim.
Aa merhaba.
Evet denizdeyim arkadaşlar. Ben canlı yayın açtım kanka. Kız.
Allah, Allah teşekkür ederim. Jeton göndermişsin.
Ben de video çekiyorum. Ama live oluyor şu anlık. Evet arkadaşlar sakın yani zaten buraya gelemezsiniz. Sizi ünlülere özel.
Ee, evet arkadaşlar ben canlı yayını kapatıyorum. Ee, evet hemen kapatıyorum.
Yarın konserimize gelmeyi unutmuyorsunuz. Yarın konser var.
Arkadaşlar yarın konser var.
Fan buluşması var.
Bakın konserde sakın yine bak. Çok şişe atan var, tamam mı etrafa?
Saat on ikide arkadaşlar.
Ee, yarın evet arkadaşlar ben canlı yayını kapatıyorum.
Arkadaşlar bu demeyi unuttum. Öbür kankalarım hepsi konser var.
Evet hemen kapatıyorum arkadaşlar canlı yayını.
Canlı yayını kapatıyorum. Görüşürüz.
Hadi bay.
Ama fan buluşmasına sadece şey V I P şey alanlar ama almayanlara da ben bir şey yapacağım, tamam mı?
Tune ne alaka?
Bazıları öyle yaptı.
Evet de biz öyle yapmıyoruz ki.
Tamam. Evet. Ee, canlı yayını artık kapatıyorum çünkü yani biraz yürüyeceğim. Hadi bye. Yani işte. Aa evet dans göndereyim şeye. Benim pony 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 pony.
Evet arkadaşlar. Yeniden canlı yayını açtım. Evet açtım. Çünkü ne yapayım yani hızlıca kapattım. Hı hı. Aa biri hediye mi gönderdi bakayım.
Evet şimdi Ay.
Ay çok teşekkürler.
Neyse. Sohbet.
Arkadaşlar bu arada ya, yarın kons-, yani konserimize gelenlerden biri on beş mili, on beş bin T L kazanacak. Evet. Hadi görüşürüz. Bye. Ben de sizi seviyorum. Ay. Hazırladınız değil mi on beş bin T L'leri?
Ee, evet hazırladık ya.
Aa, yarın konserimiz var. Daha konserimizi hazırlamadık.
Aa, durun. Ben bir dakika canlı yayına söyleyeyim.
Ben onu da hallettim.
Hayır, hemen söyleme.
Hepimiz... E...
Hemen söyleme. Neden herkese söylüyorsun?
Aa, tamam.
Konseri hazırlamadığımızı.
<clears throat> Evet.
Konseri hazırlamaya gidelim.
Evet arkadaşlar.
Ben hazırlamıştım.
Şimdi biz eve geri dönüyoruz.
Hazırlattırdım.
Evet ama Rabia hiç hazır filan değil. Konser yeri hazır.
Mm-mm.
Rabia!
Değil.
E o zaman neden hazırlattırdım dedem?
E sanki öyle olmuş. Uzun olmasın diye.
İyi de hazırlattıracağız ya. Hazırla, hazırla, hazırlayacağız ya.
Hı, yorulabilir dedim.
Hadi ya. Neyse.
Evet ben de şey işlerimi değiştirip şey giyeceğim ya, elbise.
Ay. Üstümü giyeyim ben konseri hazırlayalım.
Böyle kalmayacağım tabii. Tövbe bu ne?
Kızlar.
Ha.
Hı.
Hadi gelin.
Tamam. Ben üstümü giyeyim sadece.
Evet arkadaşlar, şimdi dönüyoruz. Arkadaşlar bu arada çok kısa canlı yayın çekiyoruz çünkü. Çünkü yüzmek falan istiyoruz yani.
Evet, bir şey diyeceğim. İkide bir canlı yayın açmayalım.
Tamam.
Evet.
Ay.
Neyse ben kapatıyorum çünkü yolları gösterirsem evimize gelirsiniz.
Burası mı?
Evet.
Evet.
Hadi hazırlayalım.
Oha bakın küçükler de herhalde konser yapıyor. Küçük şey var her zamanki gibi. Hiç pişman değilim seni olmaktan sonra.
Işığımı güneş beni kıskanır. Bir bakışıma ortalık alev alır. Göz göze gelen negatiflerimden arınır. Açılır kapılar önüme halı atılır. Ağırlıkları çabuk çekerim, tutarım. İstediğim adalet çekerim. Erkek ve yeterim. Gerektiğinde beterim. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Ben kime muadilim yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Ben kime muadilim yok. Tanrım tüne yaratmış kulunu. Ben olmuşum herkesin sonunu. Bugünü bir yaşamam. Ben koyarım girdiğim her oyunun. Ağıra bütün içim çekerim. Tutarım istediğim adalet. Ben içime çekerim. Gerekirse beterim. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok.
Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım bu tür yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen, yüzün sesi gideli. Olsun varsın seveni yok, önü dışı yansın, sevin şok, sensin arıza lazım bu gecelik, onu iki deli, hangisi platonik? Olsun varsın, seveni çok, yalnızdan değişmeyen varsın, neden çok, neden arıza lazım bu gecelik, hangisi iki deli, hangisi platonik?
Çok mutluyum. Sen de mutlu musun?
Every Sunday night we ride on the holiday society. With the sun down in the light, and the it's on the night. Every Sunday night we ride until you need another light. But the sun down in the light, you receive no more I
Evet.